Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Han kanaldan Oğuzhan.
Ben Gitarist TV'den Kaan.
Ben takım elbise oyuncudan Samet.
Ben olan Esat.
Evet, herkes burada. Bugün çok ilginç bir mini game oynuyoruz. GTA 5'te Drop Zone oynayacağız. Esat önerdi bize kanka. Teşekkür ediyoruz sana.
Ne demek kardeşim?
Aynen.
Ne demek?
Teşekkürler
Her zaman.
Çok zevkli.
Esat.
Çok zevkli.
Abi çok feci zevkli. Esat sen anlat abi. Sana salalım. Hadi.
Beyler almamız gereken bir bölge var. O bölgenin içine paraşütle atlıyoruz. Rengin yani bölge bir renge bürünüyor. O rengin içinde en fazla kalan oyunu kazanıyor. Böyle bir oyun işte. Zaten şimdi görüp anlayacaklar zaten izleyip.
Aynen.
Aynen öyle. Ve takımla oynuyoruz.
O Oğuzhan'la ben olacağız. Takım elbiseli oyuncuyla da Esat olacak.
Aynen öyle. Evet.
Tamam, takımlar güzel.
Haydi.
Şimdi paraşütle aşağı kadar atlamamız lazım. Abi hazır mısın?
Hazırım
Haydi Esat.
Haydi Samet.
abi, hadi koş.
Abi çakılıyorum ben yere.
Oğuz bas bas şeye bas W.
Evet, sarı bölge zaten hemen şurada gözükmekte.
Samet W ile hızlı inebiliyorsun.
Hı hı.
Haberin olsun.
Ben iniyorum.
Şu an acayip bir çakılma yaşayacağız az sonra. Heh.
Oho. Ha pardon Oğuz sen misin o?
Ha.
Esat ilk sen in. Ben biraz uzağa mı insem Esat?
İndim abi ben. Samet sen bilirsin. Geldiler Samet, çabuk destek ver.
Oğuz iniyorum bölgeye.
İnin bölgeye doğru in abi.
Tamam ben Oğuzhan'ı alıyorum.
Ah.
Aldın mı?
Uzakta biraz. Uzakta da şey yaptı. Yanına geliyorum.
Oy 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 oy.
Samet hadi vuruluyorum ben.
Vuruyorum abi. Ah.
Oğuz vur şunu.
Oha.
Abi ikisini de temizledim.
Samet.
Hadi buraya gir gir.
Abi beni nasıl vurdu? İkisini bir anda tak tak nasıl vurdu? Oha. Çok saçma.
Pek açtım Samet.
<laughs> Çok saçma.
Videoda izlersin abi.
Çok saçma Esat.
Çok saçma. Görürsün saçmalığı. Kendinde olduğunu anlarsın. Kaan abi şey al. Var mı sende?
Bende sniper var.
Varsa korusana bizi. Yukarı doğru bak abi.
Bakıyorum, görmeye çalışıyorum.
Kafa çek hepsi. Kafa çek.
Nerede, geliyorlar mı? Ha bak geliyor.
Abi Esat güzel vuruyor.
Öldüm Oğuz.
Biri gitti.
Yapma be oğlum. Lan Esat
Dostum canım çok az zaten.
vurdu beni de.
Bir daha gitti Samet, çabuk gel Samet.
Geldim.
İnşallah. <laughs>
Geldim geldim.
Kaan abi hızlı.
Sen uzakta dur ben burada durayım.
İndim neredeyse.
İstiyorsan.
Abicim gel şuraya gel, puan toplamamız gerekiyor. Uzakta dur falan yok. Olabildiğince oyna, sabit durma sadece. Bak ateş etmeye başladılar pıtır pıtır. Ne güzel indi lan. Oha direğe çarptı.
Lan ya direkt de öldüm. <laughs> Direğe çarparak öldüm ya.
Abi o nasıl bir şeydir ya?
Geliyor.
Oğuz kolay mı zannediyorsun inmek?
Çok güzel vurduk. Oğuz'u çok güzel vurduk hadi.
Tabii lan çok iyi vurdunuz beni. Hadi hadi. Hadi takım hadi.
Ah.
Hadi.
Helal olsun Oğuz. Oğuz geliyorum Oğuz.
Alırsın Esat.
Oğuz geliyorum,
Aldı.
Evet aldı.
Öldürdüm. Samet
Esad'a gireceğim.
Aldı Esat beni.
çabuk gel Samet.
Tamam geliyorum.
Oğuz, Esad'ın canı çok az ya. Vururum ben onu şimdi.
Aynen öyle.
Respawn süresi var biraz.
Yalnız bitirmek üzereler abi.
Samet çabuk, Samet çabuk. Respawn için hızlıca left tuşuna mouse'un soluna
Basıyorum basıyorum.
Abi ya böyle giriş mi olur?
basacaksın. Öldü lan Kaan galiba. Ha öldü Samet.
Ya Kaan abi.
Aa öldü. Uf. Headshot çektim. Samet çabuk, Samet çabuk.
İşte biraz önce bana da öyle oldu. Geliyorum geliyorum.
Oğuz hala başarabiliriz Oğuz.
Yok Esat.
Samet hızlı gel kardeşim hadi. Öldüm Samet hadi çabuk.
Esat'ı öldürdüm. Çabuk abi. Dif.
Geliyorum. Sokma sakın şeyi Samet'e.
Vermeyeceğim lan size orayı.
Abi Samet geldi.
Samet hadi aslanım, hadi aslanım geliyorum dayan.
Abi Samet bayağı vurdu beni. Çabuk gel.
Geldim geldim, görüyorum. Ben onu vuruyorum şu an yandan. Vurdum abi.
Abi nasıl ya?
Kaan abi çabuk buraya gir. Ben çıkacağım.
Esat çabuk.
Biri gitti.
Esat beni öldürdü.
Esad'ı görmeye çalış çabuk.
Esat beni öldürdü yukarıda.
Ne? La oğlum nereden sıkıyor?
Yukarıda yukarıda.
Göremiyorum.
Devam et. Gelmeye çalışıyorum şu an sana doğru. Şu an bir bayağı
Vurdu.
Çok güzel Esat.
Vurdu Oğuz. Canını çok azalttı ama vurdu.
çok çok.
Hadi ya Samet, hadi Samet, hadi Samet çabuk gel lan şuraya.
Geliyorum.
Azıcık kaldı alıyoruz.
Aa, Esat sen al ya. Ben hatta şey yapayım biraz gezeyim.
Lan Samet gelsene şuraya, adam aslanım bozma lan.
<laughs>
Döveceğim, pataklayacağım yemin ediyorum ya.
Lan oğlum ne yapayım? Bak.
Bitti bitti, yendik tamam süper.
De.
Evet. Esatlar kazandı birinci turu.
Oh be. Uf.
Evet, tebrik ediyoruz sizi tabii ki her zamanki gibi.
Eyvallah.
Tabii ki bize siz de bir gidiyoruz.
Bu arada facecam'imi diğer tarafa alayım ki aşağıda dolan şeyler
Ah, yes.
gözüksün.
Oğuzhan abi ikinci turu alalım hadi abi.
<laughs>
Alacağız abicim. Alacağız. Biliyorsun bizi.
Hadi abi alalım. Hadi kopalım ikinci turda.
Bizi biliyorsun.
Neyse.
<laughs>
Parmağım acayip ağrıyor ya.
Neden abi?
Bilmiyorum ki kanka. Acayip ağrı girdi parmağım.
Oo Oğuzhan yenilecekler hadi.
Tuşa bak.
Aynen.
<laughs> Hadi
Sakat.
Geldik ikinci tura.
Samet.
Hadi beyler.
Hadi atla.
Hadi aslanım.
1, 2, 3. Oba! Ulan Esat.
Oğuzhan ben yamuk düştüm lan.
<laughs>
Niye yamuk düşüyorsun oğlum?
Allahu Ekber.
Yamuldum ben havadayken bir şey oldu.
Esat ben de. Esat'a çarp.
Oğuz ne erken maçtan?
Yo açmadım da. Gidiyorum aşağı hemen.
Niye geri kaldın benden?
Ben direkt üstüne inmeye çalışıyorum paraşütsüz.
Mümkün mü abi?
Mümkün tabii abi.
Zor. Oha ya. Kötü düştüm.
İndim Samet. Oha nasıl bir tarama lan o.
Tamam geliyorum.
Abi çok iyi.
Samet öldün mü?
Fena taradım Esad'ı.
Ben ölmedim ölmedim geliyorum.
Çabuk Samet çabuk gel lan.
Lan geldim geldim.
Abi çabuk. Oha çakıldım abi.
Oğuz öldü mü lan?
Oha.
Lan öldüm oğlum, ne yapıyorsun sen ya?
Samet gitti. Ay şey Kaan gitti. Kaan gitti.
Sen beni koruyacaksın.
Nerede? Kaan abi uzakta mı?
Oğuz ya.
Heh.
Sen de mi öldün?
Ölür
Abi
Bak görüyor musun?
ölür.
çatışıyorum, ikisiyle çatışıyorum.
Vur onu.
Tamam.
Gitti. Çok gel Samet buraya çabuk. Oo. Samet ben can alıp geliyorum bekle.
Hadi bana da getir.
Oğlum ya.
<laughs> Az bana da getir.
Sana getiremiyorum maalesef kanki.
Oh canımızı fullledik.
Allah Esat vuruluyorum Esat. Esat.
Samet kaç Samet. Kaç Samet.
Esat vuruldum.
Lan ikisi birden vuruyor.
İkisi birden. Aha birisi gitti.
Birini vurdum.
Çok iyi.
Samet çabuk gel şuraya, çabuk gel Samet.
Kaan abi devam et.
Ah.
Yine mi direğe çarptım lan?
<laughs> Abi direkt.
Ah öldüm.
Kaan abi sürekli direktesin yemin ediyorum.
Samet fırla fırla fırla
Direkteyim ama
Biz 3 kişi oynuyoruz.
Samet.
Bir de direkler var.
para bende. Oğuz hadi gel abi.
Nasıl bir dalış yapıyorum var ya.
Oyt.
Samet öl Samet.
Ya bu ne kesin?
Oğuz Samet'i öldürdüm.
Saçmalık.
Ya
Oğuz
Helal bro.
Samet yapma.
çabuk gel Oğuz. Koruma altına al abi. Al koruma altına. Neredeyse Esat?
Esat'ın şeyini kırdım ama.
Oha çok pis yapıyorum. Direğe çarptım lan.
Öldün mü?
Ölmedim ölmedim Samet.
Tamam.
Oğuz hadi vurursun.
Abi vurdu beni. Bomba var. Bomba atsana kafasına.
Samet çok güzel Samet.
Geliyorum Esat.
Tamam öldürdüm.
Samet hadi ya.
Abi helal olsun. Devam et abi öyle.
Abi çok aç gir. Samet sen niye bu kadar ağır geliyorsun kanki?
Abi geliyorum. Ya
Abi W'ye basıyor musun sen inerken?
basıyorum. Aa, dur.
Lan Samet neredesin? Bulamıyorum seni havada.
Şeye düştüm bu sefer ya.
Allah havada bulamıyorum Samet.
Oğlum hiç değilse direğe çarpmıyorum Esat.
Oğuz yardım et Oğuz çabuk. Esat geliyor. La Oğuz yardım et. Koru beni.
Geldim. Geldim ya.
Vuruyor bir yerden beni bilmiyorum.
Git can al. Git can al.
Oğuz bak bak nerede adam bak nerede oğlum. Oğuz vuruldum.
Oha havada vurdu ya.
Tamam kafa çekti.
Şansa bak arkadaş.
Heh, helal olsan geliyorum dayan. Oğuz dayan geliyorum.
Samet nerede Allah bilir.
Diğeri beni vuruyor.
Oğuz ölme dayan.
İnşallah vurucu.
Ya Samet neredesin
Dalıyorum ben şu
Bak.
kardeşim?
anda Oğuzhan'a dalıyorum.
Oğuz.
Hadi kardeş.
Kaan abi az kaldı hadi.
Hadi kardeş.
Tamam öldürdüm Samet'i de.
Abi bayağı vurdum. Bayağı vurdum o Esat.
Helal olsun ya.
Bayağı vurma işe yaramıyor kanka, öldürmen gerekiyor.
Kaan abi bitmek üzere.
Çok az canı kaldı.
Abi vuruyor beni.
Tamam Oğuz.
Alırsın.
Oğuz ben de geliyorum.
Abi direğe çarptım ya.
Ah be Esat.
Esat da öldü.
Ah be Esat bana şey yapıyor ha.
Oh.
Abi o direğe çarpmasan alırdın şeyi Oğuz.
Oğuz. Geldim bro.
Tamam abi bitecek.
Ulan ulan 3'tür geliyorsun ölüyorum lan.
Helal olsun. <laughs>
Lan oğlum ben can almaya gitmiyorum.
Tamam bro sevin sevin. Helal. Evet 1-1 oldu.
Oo beyler. Aynen.
Abi dur güzel gidiyor bizim kadro.
<clears throat> Süper abi süperiz. Ay.
Gerçi bayağı eğlenceli bir mini game'miş. Geldik son tura.
Aynen abi çok.
2 olan kazanacaktı.
Evet.
Kaan abi taktiğe oturttuk gibi düşünüyorum hadi.
Haydi beyler. <laughs> Abi almak çok önemli ya. Mecbur alacaksın. Bir de kafaya vurmaya çalış Oğuz.
Helikopterdeyken kafa paraşütteyken kafa güzel vuruluyor ya.
Aynen.
Koş bro koş.
Oğuz bas. Oğuz bas Oğuz Oğuz.
Allah.
<laughs> Oğuzhan düşüyorlar görüyorum.
<laughs> Ben de sizi görüyor muyum bakayım?
Kan abi.
Yok, ben sizi gördüm.
Oha, bomba mı attı biri?
Samet bırak bombayı hadi Samet.
Oğuz oha çok iyi açtın lan Oğuz.
Ya kötü açtım ben.
Samet çabuk gel şuraya Samet.
Allah! Allah vuruyor beni Oğuz. Allah.
Lan direkt Allah.
Oğuz vurdu beni.
Yes. Birini aldım. Oh.
Merhaba abi.
Samet çabuk gel şuraya. Samet yine dağa taşa indi yemin ediyorum ya.
Geliyorum. Han kanala vurdum herhalde. Biraz.
Vurdun da öldür kanka öldür.
Kaçtı abi, dur. Ne yap?
Nerede lan bu?
Kaan abi yardım lazım.
Geliyorum.
Adam burada. <laughs>
Lan paraşütümü vurdu Oğuz.
Kaan çakıldı yine.
Lan paraşütü vurmak var mı lan?
Paraşüt vurmadım kanka, sen direklere çarpıyorsun.
Aldım.
Samet lag oldu biliyor musun sen de? Birden karakteri takla at.
Çok güzel abi. Çok güzel Samet hadi.
Kaan abi adamlar doldurdu lan.
Aynen abi ele geçirmemiz lazım orayı.
Çabuk ol.
Samet <clears throat> burada dur, ben canımı dolduracağım çabuk.
Sonra diyor ki Samet niye öldü? Ama <laughs> tamam Esat gel gel.
Lan kaç defa yalnız bıraktım sen buradayken.
Gel gel hadi dolduruyorum ben. Oh mis gibi doluyor.
<laughs> Geliyorlar. Çakıldı da Kaan yine. Vur şunu Samet, vur şunu Samet.
Vur lan, mermi bitti. Ah.
Heh.
Oğuz canı çok az. Esad'a sık.
Arkada.
Esad'a sık Oğuz. Hah?
Çatış Samet, geliyorum kanka. Çok hızlı geleceğim ben.
Oğuz hadi Samet alman lazım.
Hadi Samet.
Ah.
Aldım.
Hah, geç olsan alana. Geliyorum buraya geldim.
Bro geliyorsun daha bitmek üzere adamlar. Bir daha vermememiz lazım.
Tamam vermez inşallah.
Aa Esat düştü.
Neyse bayağı şey yaptı.
Lan düşme. Lan öldün mü?
Ne öleyim oğlum?
Ben de geldim Oğuzhan ben de geldim.
Bileyim lan öldüğün gibi gözüküyor oyunda bende. Abi Esat sağda bak yukarıda.
Geldim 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 geldim. Tutar tutar tutar.
Tutamaz tutamaz tutamaz.
Samet neredesin kardeşim?
Geliyorum.
Oğuzhan sokma alana. Ah be vuruldum Oğuz. Canı çok az ama Oğuz.
Abi benimki de çok az.
Ya koş koş koş.
Ah be.
İkidir çatışmadan çıkıyorum yani.
Koş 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 koş.
Çok iyi.
Biliyorum biliyorum.
Bro. Bro tur.
Çok iyi Esat.
Ha.
Abi dene dene zorla.
Çak Esat.
Samet sen ateş et, ben canımı dolduracağım.
Zorla Oğuz zorla.
Ne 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 ne. Beni vuramaz ki.
Kaan ne yapıyor?
<laughs>
<laughs> Beni gören oldu mu arkadaşlar?
Görmez olay.
Abi çok iyi. İkisi de gitti.
Ben de neye çakıldım, neye takıldım onu da anlamadım.
Ne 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 ne.
Oğuz Samet'i vursana bak zıplıyor sadece.
Ne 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 ne.
Koruyorum oğlum
Hadi.
Nasıl bomba?
adamımı.
Bitti.
Hadi. Eso bitir. Çok az kaldı.
Bitirdik bitti.
Atlıyor Mesut. Allah.
Bitirdik abi, işte bu kadar be.
İşte bu.
İşte bu kadar
Beyler tebrik ederim.
Başlatayım da ölmeyeyim.
be.
Güzeldi. Güzeldi abi.
Evet beyler, tebrik ediyoruz.
Ya.
Bayağı iyi bir oyun oldu. Siz kazandınız.
Yalnız hakikaten eğlenceli değil mi minigame?
Eğlenceli abi.
Süper abi.
Süperdi abi.
Bir dahakine 4 kişi böyle düşmanlara karşı da oynayalım.
Parası da güzel.
Öyle bir şey de yapabiliriz abi.
Aynen kesinlikle abi, çok iyi olur.
Alkışlıyoruz buradan.
Oo alkış.
Vay be. Samet ne oynadı ama değil mi abi? Samet ne oynadı?
<laughs> Samet aktı ya.
Samet feci oynadı ya.
Bir kill.
Samet'in kile baksana Kaan abi. Bir.
Allah Allah. Kaan abi senin kaç gülüyorsun da.
<laughs> Oğlum tamam, bizim takım oynayamadı zaten.
<laughs> Hayır, Han kanalında 2. Arada büyük bir fark var.
Hayır, bizim takım oynayamadı zaten. Sen ne konuşuyorsun? <laughs>
Oğlum ne var?
Çok iyiydi abi, çok iyiydi.
Toplam killere baktığımızda benim 9, Samet'in yine 1.
Tamam da.
<laughs>
Nasıl?
Tamam da.
<laughs> Abi.
Bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Samet ne konuşuyor ne?
Önemli olan kazanmak.
He?
Önemli olan kazanmak mı?
Evet.
Yani <laughs> Esad'ın güçlü vuruşları tabii ki, eğimi falan filan.
Çok iyiydi ya.
Her neyse. Tabii ki takım oyunu vardı. Samet korudu gerekirse Esad onu korudu.
Tabii ki.
Öyle bir şeyler yaptılar.
Kesinlikle.
Kazandılar. Önemli olan kazanmak.
Yani.
Biz kaybettik ama <laughs> adam vurduk. <laughs> Evet, geldik videonun sonuna. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Eğer daha fazla Dropzone gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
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 Görüşürüz.